Heyecanlı ve biraz uzun bekleyişten sonra karavanıma kavuştum. Adını ne koysam diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Maviş güzel olur ama. Arkada motor taşıma aparatım var ama maalesef motoru yerleştiremedim. Sallanıyor. Şöyle bir depo alanım var. Paraşüt, valiz ne ararsanız var burada. Çantalar. Karavanın içinde göstereyim. Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Şu manzaraya karşı yolculuktayım. Şöyle karavanın içi de mutfağım. Her şey var. Güneş enerjisi sistemiyle buzdolabım, fırın, bulaşık makinesi, banyo ve tuvalet ve yatak odası. Wagenart'a teşekkürler.